Benim e, beni çok etkileyen, ben de bir anısı olan ama oldukça anlatmak istemiyorum çünkü cesaretim yok. E, beni üzen çünkü o anı beni üzüyor ama şarkıyı çok seviyorum ve ilk defa sahnede söyleyeceğim. Söyleyemiyordum çünkü. E, <laughs> o da başka. O da yani biliyorsunuz makberi de söyleyemiyorum artık. Ee, bu toprak çağırmadan gel, toprak çağırmadan gel diyor. Gün sensiz batar, kalp gizli kanar. Sen yoksun çoktandır, sofram yalnız, gönlüm çok ıssız diyor. Yoksun çoktandır sofram yalnız Ömrüm çok ıssız Gel ömrüm bahar gel Gel hayal seveceğim Canı tende yaşarken Toprak ağırmadan gel Gel

Bir hançer gibi bir kuş gibi, bir hançer gibi içimde yatarken seni. O... Gel, can can yaşarken toprak çağırmadan gel Ya canan ruhum o gücün ya sizler ki sevgili falan değil. Siz hep öyle düşündünüz. Ben biliyorum. Değil mi? Öyle düşündünüz. Kardeşim, 2009 anlatayım hadi. Merak ettiniz. Nasıl olsa ağladım. Çok hastaydım. Biliyoruz sonucu. Ah, bekliyoruz. Günler geçiyor. O tam o sırada e, genç bir besteci e, bana bir şarkı getirdi. Ee, Serkan Özdoğan. Emel Hanım, bu şarkı size çok yakışacak dedim. Ay burnum aktı. Affedersiniz. <laughs> şey, ya böyle gözlerim sulanınca oluyor öyle bir şey. <laughs> şey şarkıya baktım. Kardeşimin yanındayım zaten. Hiç ayrılmıyorum. Ne şarkı ne program her şey durdu. Hayat durdu. Ee, baktım söyledi çocuk bana dinletti. Allah'ım o kadar etkilendim ki ama e, düşüneyim dedim. Söylemek istemiyorum. E, içimden i̇çimden hiçbir şey gelmiyor. Kardeşim dedi ki Şener ah, ne olur oku dedi. <laughs> ben de okudum. <gülüyor> <gülüyor> Özür dilerim sizi. Hiç hüzünlendirmek istemem ama dayanamadım anlattım ve e, bir albüm yani bir single yaptık ama sahnede hiç söyleyemedim söyleyemiyordum İlk defa bugün cesaret ettim ama iyi mi ettim bilmiyorum. <gülüyor> <gülüyor>

De bakıyorum. Yine yine yaşama, hayata sevinçle tutunuyorum sayenizde. <laughs> benim için benim için çok güzel bir gece oldu. İnşallah sizler için de öyle olmuştur. Her zaman verdiğiniz bütün güzel şeylere teşekkür ediyorum. Yine buluşalım güzel günlerimizde, sağlıklı, huzurlu, güzel günlerimizde yine beraber olalım. Çok teşekkür ederim hepinize. En içten sevgiler, en saygılar.